Beklediğiniz kişi geldi efendim.
Sana boşuna kabzımal demişler. Meyveden anlamıyorsun.
Ama insanlardan anlarım. Çok gençmişsin.
Her insana göre değil.
Çok namını duydum. Senin gibi böyle işler becerenin daha yaşlı olabileceğini düşünmüştüm. Yanılmışım.
Benim için çok kişi yanılıyor zaten.
İçeriye geçelim.
Beni niye çağırdın?
Seni yakından tanıyayım dedim. Etrafa korku salan bu yiğit kimdir dedim.
Sen ağzındaki baklayı bir an önce çıkarsan iyi edersin. Fazla vaktim yok.
Peki sen söyle bakalım. Seni niye çağırmış olabilirim?
Amma zevzeklik ettin, falcı değilim. Sen söyleyeceksin ki ben bileceğim.
Büyük para kazanmak ister misin?
Ben zaten kazanıyorum.
Daha fazlasını kazanmak istemez misin?
Sen ister misin?
Fazla mal göz çıkarmaz.
Bana kalırsa çıkarır.
Nedenmiş o?
Bir gün bu parayı nereden buldun diye sorarlarsa adamın burnundan getirirler. Öyle değil mi?
Şimdi bunları bırakalım. Çok paraya ne dersin, söyle bakalım.
Diyelim ki evet dedim. Ne olacak?
Zengin olacaksın.
Nasıl?
Bir eroin işi var. Bunun üstesinden sen gelebilirsin.
Eroin mi?
Evet. Ama niye bu kadar şaştın?
Bak Abdülkerim, beni iyi dinle. Kim benim böyle kirli işler yaptığımı söylemişse yanlış söylemiş. Benim bu taraklarda bezim yok. Ben kirli iş yapanlardan haraç alırım. Benim esas işim bu. Demek ki sen de kirli işler çevirerek zengin oldun. Çünkü bu servet alın teriyle olmaz. Onun için kabzımal, sen de bana haraç vereceksin. Ayda tam 2 milyon lira.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Şakadan anlamam. Her ay bana bu parayı ödeyeceksin. Ödemezsen bu evi başına geçiririm. Altından zor çıkarsın, aşağılık herif.
Oynama! En ufak bir hareket yaparsan alnından çakarım. At o silahı. Her ayın birinde bu parayı isterim. Sana bir lafım daha var. Eroin işine sakın girme, canından olursun. Şimdilik hoşça kal, kalabilirsen tabii. Bir daha sefere affetmem.
Pis herif! Hayvan herif! Geberteceğim seni!